Ispartaspor'un on beş Haziran Pazar günü yapacağı olan genel kurulu öncesinde yaşanan sessizliğe Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen kayıtsız kalmadı. bir Haziran'da yapılan ilk genel kurulda çoğunluk sağlanamadığı için gerçekleşemeyen genel kurulun ikincisi pazar günü yapılacak. Bugüne kadar spora ve sporcuya her zaman destek veren Başkan Başdeğirmen, kongre öncesinde şehrin iş insanları ve spora gönül veren bazı isimlerle bir araya geldi. Buluşmaya AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz de katıldı. Ispartaspor'a bu şehrin ortak değeri, ortak heyecanı ve geleceğe dönük umudu olarak baktıklarını söyleyen Başkan Başdeğirmen, buradan açıkça ifade ediyorum. Şükrü Başdeğirmen olarak bugüne kadar Ispartaspor'a nasıl destek olduysam bundan sonra da bu desteği esirgemeyeceğim dedi.
Göreve geldiğimiz iki bin on dokuz yılından günümüze şehrimizin takımı Ispartaspor'a sadece bir spor kulübü olarak değil, bu şehrin ortak değeri, ortak heyecanı ve geleceğe dönük umudu olarak baktık. iki bin on dokuz yılında bölgesel amatör ligde mücadele eden bir takımken bugün çok şükür profesyonel liglerde boy gösteren, şehrimizi temsil eden bir takım haline geldiysek bu başarıda elbette birçok fedakarlık, inanç ve emek var. Bu emeklerin başında vaktini ve nakdini harcayan, gecesini gündüzüne katan, hiçbir şahsi fedakarlıklarını esirgemeyen, üç yıldır bu takımın yükünü sırtında taşıyan Sayın Gültekin Özdemir Başkanımız başta olmak üzere bugüne kadar emek veren tüm başkan ve yönetim kurullarına, Isparta Spor'umuzun geleceğini inşa eden, altyapı takımlarına hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Sayın Süleyman Dağlı'ya sonsuz teşekkürler ederim. Kıymetli arkadaşlar, her zaman söylerim, yiğidi öldür, hakkını ver. Bugün bazı çevrelerden yapılan sert eleştirileri, sosyal medyada yazılan ağır ithamları üzüntüyle takip ediyoruz. Eleştiri elbette olacaktır. Eleştiri yapıcı olması lazımdır. Eksik varsa söyleyeceğiz. Ama linç kültürüyle sadece klavye başında yapılan yıkıcı yorumlarla hiçbir yere varamayız. Bu takım ancak el ele verirsek, taşın altına hep birlikte elimizi koyarsak ayakta olur. Herkes konuşuyor ama konu desteğe geldiğinde maalesef ortada pek kimse kalmıyor. Buradan açıkça ifade etmek istiyorum. Ben Şükrü Başdeğirmen olarak Ispartaspor'un yanındayım. Bugüne kadar nasıl destek olduysam bundan sonra da bu desteği esirgemeyeceğim. Ancak artık bu şehrin herkesin taşın altına elini koyma zamanı gelmiştir.
Takımı seviyorsak bu sevgi sadece sözde değil, özde olmalıdır.
on beş Haziran'da yapılacak kongrenin kulüp için yeni bir dönemin kapısını aralayacağını söyleyen Başkan Başdeğirmen, hepimizin, taraftar gruplarımızın tek hedefi var. O da Isparta ve Ispartaspor'un başarısıdır diye konuştu.
on beş Haziran'da yapılacak kongre kulübümüz için yeni bir dönemin kapısını aralamaktadır. Şunu da söylemek istiyorum. Bu ikinci toplantı tarihi. bir Haziran'da da genel kurulla alakalı taraftarlarımız ve yeni listeyi çıkarabilecek bir ekibi davet ettik. bir Haziran'da bu seçimin yapılıp yeni bir ekip, yeni bir yönetimle, yeni bir başkan adayıyla ben de varım, Isparta'yı, sporumuzu canlandırmak istiyorum, ayağa kaldırmak, daha fazla ileri götürmek istiyorum diyen bir ekibi bekledik. Ancak maalesef hiçbir katılan olmadı. on beş Haziran tekrar yeniden bu toplantımız yapılacak ve inşallah iyi bir yönetim, güzel bir yönetimle, fedakar arkadaşlarımızla Isparta sporumuzun yeniden daha hızlı bir şekilde yürümesine sebep olacak ekibi kuracağımız inancındayım. Yeni yönetimde, yeni olacak yönetimin yanında durmalıyız hep beraber. Onları motive etmeli, desteklemeliyiz. Unutmayalım, yöneticilik makamı sadece eleştirilecek bir yer değil, aynı zamanda fedakarlık ve sorumluluk makamıdır. Desteklenmedikçe kimse bu yükün, bu yükün altına girmez. Buradan taraftarlarımıza da seslenmek istiyorum. Siz bu takımın kalbisiniz, ruhusunuz. Tribündeki coşkunuz, sokaktaki heyecanınız bu takımı ayakta tutan enerjidir. Hepimizin ve taraftar gruplarımızın tek hedefi var. O da sadece Isparta ve Isparta Spor'un başarısıdır. Bugün tüm dünyanın en önemli tanıtım aracı spordur. Spor içinde de futboldur. Biz de belediyemiz olarak spora ve futbola azami özen göstermekteyiz. Bugüne kadar olduğu gibi birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Takımımıza desteğimizi artırarak devam edelim, sahip çıkalım. Isparta Spor hepimizin. Spor kavga değil, barış demektir. Ayrışma değil, birleşme demektir. Gelin hep birlikte Isparta'nın adını daha yukarılara taşıyalım. Yeni sezonda başarıyı hep birlikte yürüyelim. Unutmayın arkadaşlar, birlikte güçlüyüz. Birlikte Isparta'yız. Birlikte olduğumuz sürece hiç kimse bizim bileğimizi bükemez.
Kendisini Ispartaspor'un bir parçası olarak gördüğünü dile getiren AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz de Ispartaspor için bize düşen ne varsa hazırız dedi.
Ben zaten Ispartaspor'un bir parçasıyım. Mutlak surette hem destekçi olduk bugüne kadar başkanımızla beraber. Öncesinde de sonrasında da olacağımızı ifade etmek için de buradayız. Sizinle beraber olmaktan dolayı da ayrıca mutluyum. Tabii şehrin tanıtımı noktasında spor olmazsa olmazımız. Dolayısıyla şehrimize kazandırdığımız birçok tesis var. İnşallah bunu da Ispartaspor'un kendi tesislerine taşıyarak hep beraberce bir güzelliği daha hep beraberce yaşatacağız. Bizler hem şehrin tanıtımı hem de buradaki spor aktivitesinin artırılması hem de şehrimize kazanım elde edebilmek adına esnafımızı burada ayakta tutabilmek, esnafımıza katkımız olması adına da on beş günde bir de olsa burada canlı yayın araçlarının burada olması ve inşallah hedefimiz var. Başkanımızla da Gültekin Başkan'la da konuştuk. Bir lig daha çıkarabilirsek takımımızı daha e, güzel günlerin şehrimizle alakalı doğru olacağı inancındayım. Tabii bu birliktelik, beraberlikle sağlanacak bir husus. E, dolayısıyla biz hem belediye başkanımız hem de bizler siyasiler olarak da bize düşen ne varsa hazır olduğumuzu ifade etmek isterim.
İş insanları ve spora gönül veren isimler de Isparta Spor'umuza iki bin on dokuz yılından bu yana sahip çıkıyorsunuz. Verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz dedi.
Başkanım, Ispartaspor zaten hani sağ olun, siz de iki bin on dokuzdan beri Ispartaspor'a sahip çıkılıyor. Vekillerimiz öyle. Gültekin Başkan büyük emek veriyor. E bu dönemde Ispartaspor'u taşımak lazım. Yani bir şekilde taşıyacağız. Yani taşınması da gerekiyor. Yani biz sadece şimdi mahallelerde ne oluyor dediğinizde başkanım, mesela bu sadece sportif faaliyet olarak gözükmesin. Biz aynı zamanda mahallelerde bağımlılıkla mücadelede bizim için en büyük şey destekçi spor. Bugün o yapılan sahalarda biz de mahallelerimizde takımlar kurduruyoruz muhtarlarımıza. on iki yaş, on sekiz yaş arasında mahalle takımlarımız oluşmaya başladı. Bu semt sahalarının ve statların çoğalmasıyla. E şimdi her takımımızda iki yüz tane çocuğumuz var. Mesela bugün bir Gülspor'da Ali muhtarımızın iki yüz tane çocuğumuzu o sahalarda antrenman yaptırıyor. Yani kötü alışkanlıklara gitmesi de engelleniyor. Bir taraftan da şehir içinde böyle bir mücadelenin içinde spor. Onun için bizim için spor önemli.
üç sezondur
Başta Sayın Belediye Başkanımızın çok ciddi destekleri, yine Sayın Milletvekillerimiz ve şehrimizin her zaman telefon açıp da bizi geri çevirmeden kulübe destek olan iş adamlarıyla bu noktaya kadar geldik. Tabii ki gönül istiyor. Biraz önce çok bu konu üzerine yorumlar yapıldı. Daha ileride olalım, daha iyi bir camia, daha büyük bir takım olalım. Hedeflerimize üst liglerde mücadele edelim. Ama bu ifadelerin ayağı yere basması için birlikte ve güçlü olmamız gerekiyor. Bu anlamda buradaki kalabalığı ve bu katılımı çok anlamlı buluyorum başkanım. Bunun için söz aldım. Biz Isparta şehri ne zaman bir araya gelirsek aşamadığımız, çözemediğimiz bir sorun olmadığını geçmişte gösterdiğimizi düşünüyorum. İnşallah bu önümüzdeki yıl Ispartaspor için de bu birlik beraberliği sağlayabilirsek daha başarılı olabileceğimize inanıyorum. Sizlerin de vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum başkanım.
Başkan Başdeğirmen toplantının sonunda bir kez daha Ispartaspor'a destek vereceğini yineledi.
Belediye başkanlığı görevim sürdüğü sürece ben bu takıma yardımcı olacağım Allah'ın izniyle. Hangimiz yönetici olursa olsun, kim nerede bu, bu işe gelip ben varım derse biz bu işin içinde hep beraber olacağız. Bunu bir angarya, bu bir zor bir iş veya bu olmaması gereken bir şey olarak görmeyin. Hepimiz bu işin içerisinde olalım. İlla yönetimde olmak şart değil. Yönetimde olalım olmayalım ama maddi olarak bu takımı destekleyelim arkadaşlar. Yani şu anda sen kaç lira vereceksin, ne olacak falan diyecek falan değiliz. Biz buradan sonra teşekkür edip ayrılacağız. Ama unutmayalım ayrıldıktan sonra. Biz burada konuştuk. Şu anda ha tamam doğru yapmamız lazım. Yapmamız lazımı ayrıldıktan sonra da içimizden, yüreğimizden ayrılmamamız, bırakmamamız lazım. Durum bu arkadaşlar. Yani sizlerle bu kısa da olsa hem sizleri bir görmüş olduk. Birçok arkadaşımızı uzun zamandır görmediğim arkadaşlarım vardı. Onları gördük. Evet, geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Allah kolaylık versin.